Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Yaşadığı toplum için fark yaratan ve örnek teşkil eden kişi, kurum ve kuruluşların başarılarının taçlandırıldığı KASİAD Ödülleri etkinliğinin bu yıl ikincisi büyük bir heyecanla gerçekleştirildi. Etkinlikte on iki kategoride ödüller sahipleriyle buluştu.
Yılın akademisyeni, yılın sporcusu, yılın sosyal sorumluluk projesi, yılın gastronomi ödülü, yılın e-tanıtım ödülü, yılın kültür varlığını koruma ödülü, yılın edebiyatçısı, yılın sanatçısı, yılın yerel inovatif ödülü, yılın yöresel mutfak ödülü ve yılın yaşayan değer ödülü olmak üzere on iki alanda yılın enlerini bu gece sizlerle buluşturacağız bu ödül töreninde. Hep birlikte ödüllendirmiş olacağız.
Sayın Valim, kıymetli protokol üyeleri, değerli misafirler. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz KASİAD Ödülleri gecemize hepiniz hoş geldiniz. Yaşadığımız uzun ve zor hazırlık sürecinde bizleri yalnız bırakmayarak bu gecenin gerçekleşmesini sağlayan aday belirleme kurulumuza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bütün siyasi koşullardan bağımsız olarak içinde bulunduğumuz coğrafyada ve dünyanın her yerinde kişisel hak ve özgürlükleri için mücadele eden kadınları Genç KASİAD adına buradan saygıyla selamlıyorum. Bu ödüllerin hangi kriterlerle kimlere verildiği ve neden o aldı, neden o almadı gibi sorulara peşinen burada cevap verme ihtiyacı duyuyorum. Alanında en yetkin isimlerden oluştuğuna inandığımız aday belirleme kurulumuz tarafından gösterilen adaylar arasından yalnızca KASİAD üyelerinin oylarıyla ödül sahipleri belirlenmektedir. Bu ödüller her kategorinin KASİAD bakış açısıyla o yıl için ödülü hak ettiğini düşündüğü isimlere verilmekte olup diğer adaylar veya o yıl aday gösterilmeyen kişi ve kurumlar için genel bir başarı göstergesi olmayıp herhangi bir olumsuz düşünce de ifade etmemektedir. Dünya, tarihinin ciddi kırılma noktalarından birini yaşadığımız bir dönemden geçiyor. İki kutuplu dönemi ve arkasından süper güç dönemini yaşayan dünyamız, çok kutuplu bir döneme, belki de bölgesel güçler dönemine geçiyor. Bu sürecin bizim ülkemiz gibi bölgesinde etkin ülkelere yeni fırsatlar sunabileceğine inanıyorum. Fakat önümüzdeki günler ticaret savaşları ve bölgesel sıcak çatışmaların ötesinde kültürel hegemonya mücadelelerine de mutlaka tanık olacaktır. Böylesi bir dönemde kültürümüze sahip çıkmak, üstüne koyarak geliştirmek ve bu sahada yükü omuzlarında taşıyan sanatçılarımıza, edebiyatçılarımıza, sporcularımıza, fikir insanlarımıza ve bilim insanlarımıza yürekten destek olmak, hiçbir şey yapamasak dahi içten bir teşekkür etmek çok büyük önem arz etmektedir. İşte bu teşekkürü ifade etmeye çalışacağımız gecemize hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Başkanlarım, protokolümüzün değerli katılımcıları, değerli basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. KASİAD Ödülleri Gala Gecesi'ne hoş geldiniz. Geçtiğimiz sene yine bu vakitlerde ilkini gerçekleştirdiğimiz programımızda KASİAD Ödülleri'ni geleneksel hale getirmek istediğimizi belirtmiştik. Çok şükür bu senede hep birlikteyiz, bir aradayız, buradayız. KASİAD Ödülleri organizasyonunu yaşadığı toplum için fark yaratan ve örnek teşkil eden kişi, kurum ve kuruluşların taçlandırılacağı bir platform olması amacı ile kurguladık. İş hayatının günlük telaşıyla etrafımızda olan biten güzellikleri yeteri kadar göremeyebiliyoruz. Birçok kişi bireysel çaba ve gayretleriyle güzel ve faydalı eserler, çalışmalar yapmaktalar. İşte bu platform ile bu kişi ve kuruluşları bulmayı, toplum önüne çıkarmayı ve takdirlerimizi sunmayı planlıyoruz.
Yılın KASİAD ödüllerini ilk olarak Yılın Turizm Elçisi ödülü Yahya Gözübenli.
Kahramanmaraş'ın en önemli oluşumlarından bir tanesi olan KASİAD'ın bugün ödül töreninde sizlerin karşısında olmakta son derece heyecanlıyım. Kahramanmaraş'ta yapmış olduğumuz faaliyetleri takdir ederek Kahramanmaraş'ın turizmine verdiğiniz değerleri bir şekilde bizleri de bu ödüle layık gören kıymetli KASİAD ailesine teşekkür ediyorum. İnşallah geleneksel hale gelmesini temenni ediyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar efendim.
Şimdi de sırada Yılın Akademisyeni ödülü var. Mehmet Kirişçi. Buyurunuz.
Sayın misafirler, protokolüm, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Ee, bu gece de burada olmak benim için büyük bir onur, şeref. Ee, bu ödülü layık gördüğüm için de KASİAD Başkanı'na ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum.
Yılın Gastronomi ödülü var. Şef Ayşe Nazlı. Buyurunuz. Kıymetli ev sahiplerimizi ve ödül alan kıymetli katılımcılarımızı aile fotoğrafı için ama en güçlü alkışlarla sahneye davet ediyorum.